Herkese merhaba. Bildiğiniz gibi salgın hastalık süreci halen devam etmekte. Bu bağlamda bakanlığın almış olduğu kararla okullarda psikososyal destek çalışmaları yürütülüyor. Bu videoda sizlere psikososyal destek çalışmaları nedir? Okullarda bununla ilgili ne gibi çalışmalar yapılıyor? Salgın hastalık nedir? Bu süreçte çocuklarda ve yetişkinlerde görülmüş olabilen bazı belirtiler var. Bunlar neler olabilir? Çocuğunuza ve kendinize nasıl yardımcı olabilirsiniz? Gerektiği zaman nerelerden ve nasıl yardım alabilirsiniz? Bunlarla ilgili konuşuyor olacağız. Psikososyal destek çalışmaları herhangi bir afet durumu sonrasında kişilerde oluşabilecek psikolojik uyumsuzlukların giderilmesi, etkilenen kişilerin normal yaşama geri dönmelerinde onlara yardımcı olma ve daha sonra oluşabilecek herhangi bir afet durumu ile karşılaştığında bununla nasıl baş edebilecekleri konusunda onlara yardımcı olmak için hazırlanmış bir programdır. Biz okullarda şu anda salgın hastalık sonrasında çocuklarda ve yetişkinlerde görülebilecek durumların giderilmesi, onlara destek konusunda psikososyal destek çalışmalarını yürütüyoruz. Bu bağlamda yürütmüş olduğumuz bu çalışmalar salgın hastalıkla ilgili olduğu için gelin bir önce salgın hastalığın ne olduğunu ve çocuklarda ve yetişkinlerde nasıl belirtiler gösterebildiğini birlikte inceleyelim. Salgın hastalık insan hayatını ciddi bir şekilde tehdit eden, çok fazla sayıda hastanın aynı anda olduğu ve ölümle sonuçlanabilen ciddi bir sağlık durumudur. Geçmişten beri bugüne kadar çok fazla sayıda salgın hastalık yaşanmıştır ve bunların hepsi alınan önlemlerle, müdahalelerle kontrol altına alınmıştır. Salgın hastalık insanları birbirinden farklı şekillerde etkileyebiliyor. Ne gibi? Bazı insanlarda ekonomik kayıplara sebep oluyor. Bazı insanlarda iş rutinlerinin değişmesi, çocuklarda okul rutinlerinin değişmesi, stres, bir yakınının kaybı, hastalanması, kendisinin başkalarına salgın hastalığı bulaştırma korkusu gibi her insanı farklı şekilde etkileyebiliyor. Yetişkinlerde salgın hastalık sonucunda görülebilecek tepkilere baktığımız zaman uykuda düzensizlik, yeme bozuklukları yani iştah artışı olabilir ya da iştah azalması olabilir, nefes almada güçlük, kalp atışında hızlanma, bağışıklıkla ilgili sorunlar olabilir, öfke kontrolü, gelecek kaygısı, umutsuzluk, maddi kayıplar, insan ilişkilerinde yani aile ilişkileri, arkadaşlık ilişkilerinde bozulmalar meydana getirmiş olabilir.
Bazı insanlar bu süreçten daha çok etkilenirken bazı insanlar daha çabuk adapte olmuş olabilirler bu sürece. Yeni duruma çok çabuk uyum sağlamış olabilirler. Bu da o kişilerin psikolojik sağlamlılıklarının aslında daha yüksek olmasıyla alakalı bir durum. Ama psikolojik sağlamlık da iyileştirilebilir, yani artırılabilir bir kavram. O yüzden bizler psikolojik sağlamlılığımızı artırmak için, bu süreçle daha iyi baş edebilmek için neler yapabiliriz? Bir onlara bakalım. Öncelikle sağlığınızı ihmal etmeyin. Yani uykunun düzeninizde sıkıntılar olmuş olsa da siz yine de belirli saatte yatıp belirli saatte kalkmaya özen gösterin. Uyuyamıyor olsanız bile vücudunuzun dinlenmesine izin verin. Fazla kafein, işte çay, onun dışında nikotin, şeker, bunları çok fazla tüketmemeye çalışın. Çünkü bunlar insan vücudunda var olan kaygıyı daha fazla arttıran maddeler. O yüzden buna dikkat etmek gerekiyor. Kendinize zaman verin, kendinizi tanıyın, duygularınızı tanıyın, duygularınızı bastırmayın, olumlu duygulara öncelik verin. Bunlar da önemli. Günlük yaşantınızı yine devam ettirmeye çalışın. Evet, hayatımızda farklılıklar oldu, günlük yaşantımızı aksatan, değiştiren çok sayıda şey oldu ama yine de yemek saati, uyku saati, ailenizle olan ilişkileriniz gibi konusunda günlük rutininize devam etmeye çalışın. Ailenize, arkadaşlarınıza gereken zamanı tanımaya çalışın. Duygu ve düşüncelerinizi paylaşın. Yani insanlarla konuşmak size kendinizi daha iyi hissettirecektir. O yüzden yaşamış olduğunuz duyguları, düşünceleri yakınınızla paylaşabilirsiniz. Eğer paylaşma konusunda çok istekli değilseniz o zaman kendi kendinize konuşur gibi yazmayı deneyebilirsiniz. Bu da etkili bir yöntem olacaktır duygu kontrolü konusunda. Ani kararlar almamaya çalışın bu süreçte. Çünkü bu süreçte insanın yaşamış olduğu stres onun yanlış kararlar almasına sebep olabileceği için mümkün olduğunca sabırlı, düşünerek kararlar almaya çalışın. Ve medyayı sağlıklı kullanmak önemli. Yani çok fazla haber kaynağından bir şeyler takip etmeye çalışmak aslında doğru bilginin de yanlış bilginin de birbirine karışması anlamına gelir. O yüzden siz güvenilir kaynaklardan, belli başlı kaynaklardan takip etmeye çalışın ve bunun için çok fazla zaman harcamayın. Yani günlük almanız gereken bilgiyi güvendiğiniz kaynaklardan alırsanız bu sizin için yeterli olacaktır. Peki ne zaman bir yerden, bir uzmandan destek almalıyım diye sorarsanız bu belirtiler her kişilerde görülebilir az önce saydıklarım. Ancak bunların yaklaşık bir ay içerisinde sönmesi ve eski rutininize geri dönüyor olmanız gerekiyor. Ancak hala bu sizde uzun zamandır devam ediyorsa bu belirtiler, hatta düşüş yerine bu belirtilerde artış yaşıyorsanız o zaman bir uzmandan destek alınması gerekiyor.
Çocuklarda ne gibi tepkiler görülebiliyor? Aslında 0-5 yaş arası çocuklarda bile, yani bebeklerde bile salgın hastalık sürecinin sonrasında bazı belirtiler görüldüğü saptanmıştır. Bunlara baktığımız zaman genel olarak 0-5 yaş arası çocuklarda ebeveynden ayrılmak istememe, genel olarak bir huysuzluk hali, sinirlilik, öfke hali, uyku sorunları, uykuda kabus görme, artık tuvalet alışkanlığını kazanmış olan çocuklarda bu sürecin sonunda tekrardan alt ıslatma davranışının görüldüğü ya da parmak emme davranışına geri döndüğü görülmekte. Konuşma zorluğu çekmeye başlayabildi yine bu süreçte bu yaş grubundaki çocuklar. Onun dışında oyunlarda yine salgın hastalık sürecini çok sık canlandırma 0-5 yaş arası çocuklarda görülebilecek bazı tepkilerdendir. 6-11 yaş arası, yani ilkokul çağı çocuklarına baktığımız zaman onlarda görülebilecek belirtiler yine baş ağrısı, karın ağrısı olabilir, okul başarısında düşüş olabilir, yine huysuzluk, öfke, sinirlilik gibi durumlar olabilir, yeme bozuklukları olabilir, kavgacı olmaya başlamış olabilir. Bunlar da yine 6-11 yaş arası çocuklarda görülebilecek tepkilerdi. 12-18 yaş, yani ergenlik dönemindeki çocuklara baktığımızda bu çocuklarda da yine aynı şekilde davranış bozuklukları, yani daha uyumluyken daha kavgacı olmuş olabilir, dışa dönük birisiyken içe kapanma davranışları görülmüş olabilir, yalnız kalma istekleri artmış olabilir, artık salgın hastalıkla ilgili konuşulan ortamlardan ya da haberlerden kendini soyutlamış, uzak kalmak istemiş olabilir ya da zararlı alışkanlıklara yönelme durumu bu yaş grubunda görülmüş olabilir. Peki çocuklara nasıl yardımcı olabiliriz? Aslında öncelikle şunu söyleyebilirim. Bu az önce saymış olduğum tüm belirtiler hem yetişkinler için hem çocuklar için saymış olduğum belirtiler anormal bir duruma karşı verilen normal tepkilerdir. Ancak bu belirtiler eğer çok uzun süre devam ediyorsa o zaman bir uzman desteği almak gerekebilir. Çocuklara nasıl yardımcı olabiliriz? Öncelikle onları dinleyerek, onların duygularını, düşüncelerini anlamaya çalışarak, daha sonrasında anlattığı olayları normalleştirerek, yani ona yaşadığı duyguların, hissettiği duyguların, düşüncelerin normal olduğunu ona söyleyerek, Daha sonrasında onu rahatlatarak, ilgi göstererek, şefkat göstererek, kucaklayarak yardımcı olabiliriz. Güven vererek, yani gerekli önlemlerin alındığını söyleyerek, kendisinin de alması gerektiğini söyleyerek. Daha sonra takdir edebilirsiniz. Olumlu davranışlarını, olumlu özelliklerini, başarılarını takdir edebilirsiniz. Model olabilirsiniz. Siz eğer bununla baş edebiliyorsanız yine ona nasıl baş etmesi konusunda hem sözel olarak hem de davranışsal olarak gösterdiğinizde sizi model alacaktır. Ve bu onu cesaretlendirecektir. İnternet kullanımını gözleyebilirsiniz aynı şekilde. Yani onun da doğru kaynaklardan haber almasını sağlayabilirsiniz. Çok fazla yanlış bilgiye maruz kalmasını önleyebilirsiniz. Ve dediğim gibi eğer belirtilerde azalma yerine bir artış ya da davranış değişiklikleri ciddi anlamda sizin gözlemlediğiniz farklılıklar varsa çocuğunuzda, o zaman bizlere, okul psikolojik danışmanlarına başvurabilirsiniz. Söylediğim gibi okullarımızda psikososyal destek çalışmaları yürütülüyor. Bu süreçte önümüzdeki 2 hafta içerisinde sınıf öğretmenleriniz çocuklarınıza sınıflarda bazı etkinlikler uygulayacaklar psikososyal destek çalışmaları kapsamında. Bunun amaçlarına baktığımız zaman bu etkinliklerin amaçları arasında öğrencilerin salgın hastalık konusunda farkındalığını artırmak, kendi tepkilerini anlayıp arkadaşlarıyla paylaşmalarını sağlamak, okulla iletişimini güçlendirmek, öğrencilerin olumlu başa çıkma becerileri kazanmalarını sağlamak, onların güçlü yanlarını keşfetmelerini sağlamak ve geleceğe olumlu bir bakış açısıyla bakmaya çalışmalarını sağlamak bu çalışmaların, bu etkinliklerin amaçları arasında. Bu etkinlikler konusunda sınıf öğretmenlerinizden daha fazla bilgi alabilirsiniz. Ancak dediğim gibi önümüzdeki hafta ve bir sonraki hafta içerisinde toplamda 2 hafta boyunca sınıf öğretmenleriniz sınıflarınızda bu konuyla ilgili öğrencileriyle çalışmalar yapacaklardır. Ve son olarak kendinize ve çocuğunuza bu sürecin geçici olduğunu, yine eskiye döneceğimizi, evet çok zor bir zamandayız ama her şeyin normale döneceğini hatırlatmak gerekiyor. Unutmayın, umut bizim için ne kadar önemliyse çocuklar için de o kadar önemli. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.